Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Philips Airfryer Premium XX Large modelinin kutu açılımını paylaşacağız. Biz ürünümüzü Amazon'dan satın aldık. Şu an aldığımız fiyat 4100 TL. Önümüzdeki günlerde ürünümüzle yaptığımız yemekleri de sizlerle paylaşacağız. Deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Siz de denemek istediğiniz, merak ettiğiniz bir yemek olursa bizlerle yorumda paylaşmayı lütfen unutmayın. Hep birlikte o yemekleri de yapıp deneyimlerimizi sizlere iletelim. Hazırsak kutu açılımına başlayalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Bize göre paketleme gayet iyi gibi görünüyor. Yani birçok ürünün dışına bu şekilde çatpatlardan sarmadan gönderiyorlar. Bakalım içinde herhangi bir zarar görmüş mü, görmemiş mi? Ona göre de tekrar zaten karar vereceğiz. Dışında tekrardan bir poşet var. Onu da yırtıyorum. Böyle bir koruma olması da güzel. Kutunun zedelenmemesi için. İlk önce şu kenarlardaki korumalardan çıkarmaya başlıyorum. Bayağı bir büyük bir şey bizi bekliyor. Burada kullanım kılavuzu, garanti belgesi gibi bir takım belgeleri göndermişler. Devasa Air Fryer'ımız şu an kucağımda. Tutuyorum. Evet, boyutu gördüğünüz gibi hemen hemen bir 30 santim kadar diye tahmin ediyorum. Gayet güzel paketlenmiş. Şu an iç paketini de çok beğendim. Yani bu korumaları da çok beğendim. Sağlam görünüyor. Bir sıkıntı yok. Ürünümüzün boyunu net bir şekilde ölçelim istedik. Hemen bir mezura getirdik. Şuradan şöyle tutuyorum.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi bir 30 santim kadar boyu var arkadaşlar. Ölçüyorum. Şuradan da alıyorum. Yaklaşık bir 50 santim kadar da eni var. Mutfağınızda ona göre bir yer ayarlamaya çalışırsınız diye bu bilgiye de yer vermek istedik. Şimdi nasıl açılıyor bir ona bakalım. Şöyle bir çekmece sistemi var. Çekiyorsunuz ve elinize kolaylıkla geliyor. Bunun en güzel özelliği zaten diğer ürünlere baktığımızda da mesela böyle bir çekmece sistemi birçoğunda yoktu. Philips'in bu şekilde bir çekmece özelliği yapması bizi açıkçası cezbetti. Çünkü çok kolaylıkla açılıp kapanıyor ve buradan direkt tuttuğunuzda elinize bu hazneyi alabiliyorsunuz ve ürünlerinizi buraya koyarak pişirmek için tekrar buraya koyabiliyorsunuz. Bir de bizi bu üründe ikna eden şeylerden biri de açıkçası bulaşık makinesinde yıkanabiliyor olması oldu. Hemen kolaylıkla, pratik şekilde bütün malzemeler sökülerek bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Bu teli sökebiliyoruz. Hemen sökelim. Burada zaten şöyle göreceksiniz, kenarlarına tutturulmuş şekilde şöyle tırnaklar var. Şöyle demirden tırnaklar yapılmış. Şu şekilde. Hemen ben bu tırnağı şöyle itiyorum. Ve aşağıdan hafif ittiğimde tel anında elime geliyor arkadaşlar. Ve bu hazneden ayrılmış oldu. Tekrar takması da çok kolay. Burada yine şöyle bir aralık bırakılan nokta var. Şöyle göreceksiniz. Buraya hemen tam orayı denk getiriyorum. Ürünümü bastırıyorum ve tel ızgara içerisine geçmiş bulunuyor. Yani hani takıp çıkarması aşırı şekilde pratik. Diğer parçalarına bir göz atalım. Başka neler var? Şurada gördüğünüz yağ haznesi, yani üründe bulunan yağları, yaptığımız yemeklerdeki yağların çıkması, aşağıya inmesi için şu şekilde bir hazne yapmışlar. Yemekler buradan büyük ihtimalle piştikçe bunu şu şekilde koyuyoruz. Bunu da şöyle koyuyoruz. Şöyle göstereyim.
Buradan yağlar aşağı doğru iniyor. Bunu çıkarması da çok basit. Gördünüz. Direkt şöyle kaldırdım. Bu kadar kolay. Raylı bir sistem var. Direkt elimle şu şekilde ittiğim zaman kolaylıkla açılıyor. Yine tekrardan kolaylıkla burası çıkabiliyor. Tekrar buraya bunu koyalım. Ürünümüzün açma kapama düğmesi hemen şurada yer alıyor. Ardından burada modları seçmemiz için bir tuş koymuşlar. Sonrasında burada zaman ayarı yapabiliyoruz. Buradan ısı ayarı yapabiliyoruz. Şimdi bir de fişinin olduğu noktaya bakalım. Hemen şu arkaya şu şekilde saklanmış. Yani toplamanız açısından da güzel bir hazne yapmışlar. Hep dışarıda durmak zorunda değil. Bir de çıkarabilsem iyi olacak. Artık göremediğim için. Hemen çalışıp çalışmadığını da sizlerle bir görelim. Açıkçası şu an biraz fiş bana kısa geldi, kablosu kısa geldi. Biraz daha uzun olabilirmiş. Hani daha uzun uzakta olan bir priz için. Biz büyük ihtimalle burada kullanacağız. O yüzden bizim için sıkıntı değil ama bunu da göz önünde bulundurun. Kablo uzunluğunu da hemen sizin için ölçeyim. Direkt kabloyu ölçüyorum. Tam bir metre uzunlukta bir kablo yapmışlar. <clears throat> Ona göre seçiminizi yaparsınız. Ürünü biz de sizinle birlikte açıyoruz. Bir sıkıntısı var mı diye hep beraber kontrol edelim. Açtığımızda şu an bir sıkıntı görmüyorum. Görüyorsunuz buradan modlar arası, yani manuel ayar var, kek ayarı var, balık ayarı var, et var, tavuk var. Burada da buz çözdürme ayarı var. Her birinde değiştirdiğim zaman modlar arasında ısısı da değişiyor. Dakikayı kendiniz ayarlıyorsunuz. Buradan.
Mesela ben kek modunu seçtim şu an. İşte kaç dakika pişireceksem onunla ilgili ayarı buraya basarak ve şuradaki tuşu döndürerek ayarlayabiliyorum. Biz sizin için şu anda sesini duymanız için bir çalıştırmak istiyoruz. Şuradan hemen şöyle bir buraya bastığımız an çalışmaya başlıyor. Arkasının boş olmasını öneriyorlar. Çünkü şu anda bayağı bir hava üflüyor. Ve sıcak hava üflüyor. Sanki böyle saç kurutma makinesi gibi bir etkisi var. Ama tabii onun kadar bir sıcaklık yok. Hatta süpürgenin arkasından çıkan ısı kadar bir ısı veriyor diyebilirim. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Kullanım kılavuzunun içerisinde bulunduğu poşette şöyle bir broşür gönderiyorlar. Bu broşürün üzerinde şöyle bir QR kod bulunuyor. Bu QR kodu telefonunuza okuttuğunuz zaman sizi bir uygulamaya yönlendiriyor ve bu uygulama içerisinden bu cihazda, Airfryer'da pişirebileceğiniz cihazdaki yemek tariflerini sizlere sunuyor. Önümüzdeki videolarda sizlerle yaptığımız yemekleri paylaşmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Eğer istediğiniz bir yemek varsa yoruma yazmayı lütfen unutmayın.